Merhabalar, ben Oğuzhan Kahraman. Yapay zeka hakkında daha fazla bilgiye sahip olmayı ve makine öğrenmesi algoritmalarını Python üzerinden uygulamayı istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kurstaki her bir bölümde farklı bir makine öğrenmesi algoritmasını öncelikle teorik olarak daha sonra fonksiyonel ve Python'ın scikit-learn kütüphanesi üzerinden anlatacağım. Makine öğrenmesini tam olarak öğrenmek için sadece temel algoritmaları değil, veri bilimiyle ilgili birçok farklı kavramı, anomalileri ve doğrulama yöntemlerini yaklaşık yedi saatlik kursun bütününe yayarak kademeli şekilde anlatacağım. Kursun ilk bölümünde lineer regresyon algoritmasını, boy, kilo tahmini, ev fiyat tahmini ve talep tahmini gibi basit lineer regresyon uygulamalarını yapacak ve makine öğrenmesinin en temel kavramlarından bahsedeceğim. İkinci bölümde bir başka popüler algoritma olan K-Nearest Neighbors algoritmasında biyolojik farklı bitki türlerini özelliklerine göre sınıflandıracak, daha sonrasında bazı kan değerleri verilen hastaların diyabet olup olmadığını tahmin edecek bir algoritma geliştireceğiz. Sonraki bölümümüz Naive Bayes'te matematiğin olasılık konusundaki bilgilerimizi tazeleyecek, daha sonrasında e-mail kutumuzdaki spamları önceden tespit edip bizler için ayırabilecek bir algoritma geliştireceğiz. Dördüncü algoritmamız lojistik regresyon ile belirli banka müşterilerine risk analizi yapıp kredi verilip verilmemesi gerektiğine karar verebilecek bir sınıflandırma algoritmasını sizlere anlatacağım. En çok ilginizi çekebileceğini düşündüğüm beşinci bölümümüzde Support Vector Machine ile el yazısıyla yazılmış numaraları birbirinden ayırabilen bir algoritma, sonrasında da telefonlarımızdan da bildiğimiz yüz tanıma algoritmalarını geliştireceğiz. Sonraki bölümde içerisinde birçok alt konu başlığı içeren ağaç bazlı algoritmalara göz atacağız. Bu bölümde beyzbol oyuncularının kazandıkları maaşları tahmin edecek, daha sonrasında insan kaynakları departmanı için bir işe alım algoritması yazacağız. Bu bölümde diğer öğrendiğimiz algoritmaları karşılaştıracak ve kendi projelerimiz için en uygun parametreleri ve algoritmaları bulma yöntemlerini öğreneceğiz. Son bölümümüz olan gözetimsiz öğrenme algoritmalarında birkaç farklı kümeleme algoritmasını kullanarak reklam ajansları için müşteri segmentasyonu yapacak, sonrasında Covid on dokuz pandemisinde birbirlerine çok benzer etkiler gösteren ülkeleri birbirleriyle eşleştireceğiz. Bu bölümlerin sonunda öğrendiğiniz algoritmaları pekiştirebileceğiniz güzel mülakat ve sınav sorularını çözebilecek, eksiğiniz varsa ayrıntılı çözümlerini bulabileceksiniz. Yazdığım tüm kodları sizlerle paylaşacağım. Kursu tamamladıktan sonra yapay zeka, veri bilimi ve makine öğrenmesi gibi alanlarda oldukça fazla bilgiye ve fikre sahip olacağınızdan emin olabilirsiniz. Tabii ki yanlış anlattığım veya yeterince iyi anlatamadığımı düşündüğünüz yerlerde her zaman yorumlar aracılığıyla görüşlerinizi ve sorularınızı paylaşabilir. Tatmin olmazsanız Udemy'nin iade politikasıyla kursu otuz gün içerisinde gönül rahatlığıyla iade edebilirsiniz. Bu kısa ama dolu kursumuza başlamadan önce hepinize başarılar diliyorum.